O e, kullanım kılavuzunda belirtilen işte operasyonların nasıl yapılması gerekiyor, parametrelerin nasıl ayarlanması gerekiyor. Bir çalışana o eğitimi vermek için gerekli bilgiler nelerse onlarla ilgili olarak bir sunum hazırlamasını istiyorum. Şimdi burada slide deck kısmında sunum hazırlatabiliyorsunuz. Burada da sadece özet bir sunum yapacağınız zaman görece daha kısa ve sadece e, anahtar noktaları gösteren bullet pointler gibi düşünebilirsiniz. Onları gösteren sunumlar hazırlıyor. Şimdi ben burada ne istiyorum? Hmm, makinede çalışacak olan operatörlere içinde oluştur diyorum. Bir diğer kısım, e, biz bu eğitimin içeriğini oluşturduktan sonra bu eğitimle ilgili olarak sınav düzenlemek istiyorsak, burada yine flash kartlar var. Düzenlemeye bakalım.